Zaman yine döner, yüzümdeki çizgi kalın, düşlerim ağır ama yüreğim hep ayık. Yarın karanlığın içinden bir ışık aradım artık bu parça üçte kaşık ama ömür boyu çarpık. Diz çöktü hayallerim, kalk dedim tek tek. Yoluma kum serildi ama geçtim, hep esmek gerek. Kirli bir dünya burası, içim tertemiz kalmak zor. Sözlerim ağır, defterim dar, kalemim hislere borç. Sustum çoğu kez çünkü susmak bazen bağırmak. Koştum gölgem arkamda ama yolum hep daralmak. Geceyle dost oldum, karanlığa içimi açtım. Gülüşümü sakladım dünyadan, içimdeki yanıkla taştım. Zaman yine döner, yüzümdeki çizgi kalın, düşlerim ağır ama yüreğim hep ayık. Yarın karanlığın içinden bir ışık aradım artık bu parça üçte kaşık ama ömür boyu çarpık. Yoluma bakanlar sanır ki dümdüz yürüdüm, oysa her adımımda bin tane uçurum görürdün. Kaderimle bilek güreşi yaptım, yoruldum. Bir gün düşeceksen bile kendi izimde vuruldum. Derdim kelime oldu, kağıda ağır düştü. Kimse bilmez içimde kopan o sessiz gürültüyü. Göğsümün sol yanı durmadan çalar alarmı. Ruhumda saklı kalanların var derin bir anlamı. Zaman yine döner, yüzümdeki çizgi kalın, düşlerim ağır ama yüreğim hep ayık. Yarın karanlığın içinden bir ışık aradım artık bu parça üçte keşik ama ömür boyu çarpık. Zaman yine döner, yüzümdeki çizgi kalın, düşlerim ağır ama yüreğim hep ayık. Yarın karanlığın içinden bir ışık aradım artık bu parça üçte keşik ama ömür boyu çarpık.